İlk olarak hem ağrılarımıza dair önemli bilgiler verecek hem de sizlerden gelen soruları kendisi cevaplıyor olacak. İnatçı bel, boyun ve eklem ağrılarınızdan nasıl kurtulabilirsiniz? Hayatınızı kısıtlayan sebepsiz ağrılarınızın kaynağının siyatik olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Özellikle ev işi yapan, örgü ören kadınlarımızın yaşadığı sorun sinir sıkışması nedir? Nasıl tedavi edilir? Birlikte konuşuyor olacağız. Aynı zamanda sol tarafımızda pratik bilgiler uzmanı sevgili Meltem Açıkel de bizlerle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk Çağla'cığım.
Nasılsın?
Çok iyiyim, çok şükür.
Şimdi bugün 8 tane ayrı tarifimiz var. Özellikle bayrama çok az kaldı şimdi. Baktığımız zaman bizlere evde en doğal malzemelerle temizlik yapmanın püf noktalarını anlatacak. Evimize dip köşe pırıl pırıl yapacak tüm pratik tarifleri az sonra minik minik sizlere veriyor olacağız. Yeni Bir Gün Fox'un sayfasından da anketlerimiz var. Onlara da katılımınızı bekliyoruz. Mutfağımızda da sevgili Yaren Çarpar var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şefim nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Mersi. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün iftar için 3 farklı tarif yapacağız.
Neler var?
Bunlardan bir tanesi toyga çorbası. Yani bazen sıcak bazen soğuk havalar değişiyor. O yüzden hem sıcak hem soğuk tüketebileceğimiz bir çorba alternatifli. Bir tane Hatay'dan, bizim oralardan habaklı tepsiye bir içli köfte yapacağız.
Güzel.
Bir de hurma oyutması yapacağız. O da zaten hurma Ramazan'ın son günleri olabildiğince tüketelim diye şeker kullanmak yerine hurma kullandığımız bir tatlı.
Bir tatlımız var.
Evet.
Harika. Çok güzel menü olmuş. Ellerinize sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.
Anketlerimize katılım sağlamanız için cevap vermeniz gereken sorularımız şöyle. Şimdi az sonra zaten bunu konuşacağız ama sinir sıkışması en çok ellerde mi olur yoksa bacaklarda mı? Bu ilk sorumuz. Cevaplarınızı bekliyoruz. Az sonra hocamız açıklayacak. Meltem abla için de şöyle bir soru sormak istedik. Aslında tüyo vermeyeyim, çenemi de tutamıyorum bazen ama <laughs> kızartma ve balık tavalarınızı sıcak suyla mı yoksa soğuk suyla mı temizliyorsunuz? Hangisinin daha doğru olduğunu ve daha etkili olduğunu düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı bekliyoruz. Az sonra paylaşacağız. Şimdi sokaktan sorularımız var hocamıza ilk olarak. İlkini alalım. Buyurun.
Hocam belimiz ağrıyınca sıcak su torbası koymamız doğru mudur, yanlış mıdır?
Belimiz ağrıdı ama neden ağrıdığını da bilmiyoruz. Sıcak su doğru bir seçim mi?
Ağrı ne kadar büyük bir problem değil mi sevgili Çağla Hanım?
Çok.
Yani hepimizin yaşadığı bel, boyun, sırt ağrıları özellikle çok ciddi bir problem.
Ufacık bir ağrı bile tadımızı kaçırabiliyor hocam.
Bütün tadımızı, yaşam kalitemizi, keyfimizi kaçırıyor ve bu noktada da tabii hep eskiden kalma bir takım geleneksel tedavilerle tedavi etmeye çalışıyoruz. Sıcak su torbası da bunlardan bir tanesi. Kısmen doğru ama kısmen doğru. Şöyle açıklayalım onu. Adele sıcağı sever.
Yani eğer adelede kasılma varsa, stres kaynaklı bir kasılma varsa, eğer gerginliğe bağlı bir ağrıysa, eğer bir tutulma ağrısıysa, evet ona sıcak su koyarsanız ya da sıcak tutarsanız, korse takarsınız mesela.
Kasılmalar mı? Ha.
Korsenin esprilerinden bir tanesi de odur. Yani sıcak tutmaktır.
Sarması etrafınadır.
Bu fibromiyalji hastalığı, yaygın fibromiyalji biliyorsunuz kronik romatizmal adele hastalığıdır.
Evet.
Bu hastalar daha çok kaplıcalara giderler. Niye? Adele sıcağı sever.
Hı hı. Rahatlatmak
Ama eğer bu sıcak altta yatan sebep adele gerginliği değil ise, bir enfeksiyonsa, eğer bir travma ya da eklem zorlanmasına bağlı ortaya çıkmış o bölgede ciddi bir yangı enflamasyon varsa ve siz bilmeden bunun üstüne sıcak uygularsanız o zaman yangına körükle gitmiş olursunuz.
Evet.
Enflamasyonu, yangıyı daha da arttırırsınız, ağrıyı daha da körüklemiş olursunuz. Dolayısıyla çok bilinçli olmadan sıcak su torbalarını çok tercih etmemek, önce ağrının kökenini tespit etmek çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Daha net, kalıcı bir sonuca doğru bizi götürebilir.
Evet.
Hekimimize danışmamız her zaman çok çok önemli cevabını veriyoruz. Bir diğer soruyla hemen devam ediyoruz. Buyurun.
Merhaba hocam. Boynum ağrıyınca yakı kullanıyorum. Sizce bu doğru mu, doğru değil mi?
Bir de yakı mevzusu aslında gene aynı şeye çıkıyor değil mi?
Evet. Aynı şekilde bu da geleneksel, çok yaygın kullanılan, özellikle Anadolu'da çok yaygın kullanılan bir tedavidir.
Sıcaklık.
Yani yakı ne yapıyor? Yakı önce bir ısıtıyor, sonra bir orayı bir yandırıyor. Gene bir sıcak etkisi veriyor ve yakının içerisindeki madde sinir uçlarını etkiliyor. Sinir uçlarını etkileyerek ağrı kesici özellik gösteriyor. Aslında tedavi etmiyor. Yani eğer geçici, yani oradaki ağrı, yani ağrı kesici bir ilaç içmekle yakı kullanmak aslında benzer etkili.
Geçici bir çözüm gibi.
Ağrıyı dindiren bir konu, bir yöntem.
Yöntem.
Ama sebebini gene çok iyi bilmek lazım. Altta yatan, çünkü bazen ağrıyı dindirmek de sakıncalıdır. Yani ağrı bir uyarı sonucu itibariyle.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok benim önereceğim bir yöntem değil açıkçası bu da.
Değildir. Peki yine bir diğer soru geliyor. Buyurun.
Hocam belim ağrıyınca aileme kitletiyorum. Doğru mu yanlış mı?
Ağrıyınca bu kütletme meselesini de bir konuşalım değil mi hocam?
Ya kütletme, şimdi özellikle son yıllarda gerçekten bu kütletme kelimesi ve kütletme yöntemi çok popüler olmaya başladı.
Geleneksel kütletmeler
Şimdi kütletme aslında fizik tedavi içerisinde manuel terapi olarak bilinen bir tedavi yöntemidir.
ve profesyonel ellerle yapılan değil mi? Son derece özenli yapılan bir şeydir.
Mutlaka mutlaka profesyonel ellerle yapılması gerekli bir şeydir. Ama şimdi o kadar yanlış kullanılmaya başlandığını görüyorum ki son yıllarda. Her türlü ağrıda aynı işte sıcak su torbası gibi, aynı yakı kullanımı gibi ağrınız varsa bir kütletelim bütün ağrı geçsin gibi bir noktaya gitmeye başladı bu konu.
Nedir kütletmenin şeyi ne hocam?
Ya kütletme,
Ne oluyor orada? Her şey yerine mi oturuyor? Bir sıkışma var, onu mu çözüyor? Niye kütletilir?
Özellikle iki durumda çok etkili kütletme tedavisi. Yani zorlanmaya bağlı, eğer eklemde, omurganın eklemleri vardır, faset eklem dediğimiz. Eğer spor yaparken bir zorlama meydana getirdiniz, eklemlerde bir kitlenme meydana geldi, eklemde ufak bir kayma meydana geldi. Bu kayma yerine oturtma yöntemidir mesela bu kütletme. Manuel terapi ile özel hareketlerle, ters hareketlerle o eklemi yerine getirme ya da bir adele spazmı meydana geldi. O spazmı çözmeye yönelik bir tedavi yöntemidir. Ama kütletme ciddi bir bel fıtığını hiçbir zaman tedavi etmez. Kütletme ya da manuel terapi diyelim ona, kütletme demeyelim. Çünkü doğrusu manuel terapi. Hiçbir zaman bir kanal daralmasını, ciddi bir hastalık varsa ağrının kökeninde bunların hiçbirisini asla tedavi etmez. Bir de en önemli konu, yani bu evet bir fizik tedavi yöntemidir. Fizyoterapistlerin uyguladığı bir tedavi, profesyonel bir tedavi yöntemidir. Ama bu konuda yetkin olan fizyoterapistlerin sayısı bile azdır. Yani bu bir özel eğitim gerektiren bir fizyoterapi ve tedavi yöntemidir. Yani bunu her fizyoterapistin uygulamaması gerekir.
Ken?
Kaldı kaldı ki evde insanların asla ve asla uygulamamaları gerekiyor.
Şöyle yapıp şöyle alıp çat diye yapıyorlar ya, ne kadar tehlikeli.
Ya inanabiliyor musunuz? Biz ya sonuçta ameliyat yapan doktorlarız. Bu sebeple bu kütletme ya da yanlış manuel terapi uygulamalarıyla felç olan insanları görüyoruz.
Ay.
Ameliyat esnasında kemiklerinde, eklemlerinde kırılma olan insanları görüyoruz. Yani insanın kendi bedenine önce saygı göstermesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Dolayısıyla o bedeni de emin ellere, ehil ellere mutlaka teslim etmesi lazım.
Emin ellere teslim et. Bir de böyle ben de hatırlıyorum rahmetli babamın sırtını çiğnediğimi. O da sanki böyle bir masaj ve rahatlatma yöntemi gibi değil mi? Kiloyu iyi ayarladığımız zaman bu sırtta yürüme olayları nasıl bakıyorsunuz?
O da aynı şekilde, yani hepsi aynı şekilde.
Aynı şey aslında.
Aslında geçici bir rahatlatma, yani sert bir masaj gibi düşünelim.
Yöntemi.
Ama bu sert masaj sonrası bile narin, çünkü omurganın özellikle boyun bölgesi kemikleri son derece narin. O bölgeye çok dikkat etmek gerekir. Kaldı ki yan tarafta boyun bölgesinde, şimdi kütletmede hani belli bir hareketler var biliyorsunuz. O hareketler de çok popüler ve sanılıyor ki ne kadar çok ses çıkarsa o kadar daha iyi olacak, daha iyi rahatlatılacak.
Tabii.
Bu işi eğer yanlış birisi yaptığında omurganın o narin kemiklerinin yan tarafında çok ciddi hayati damarlar var. O damarlara eğer bir yaralanma söz konusu olursa hayati risk bile taşıyan gerçekten ciddi bir durumla karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden bir kere daha söyleyelim. Asla evde zaten aile içerisinde ya da arkadaş ortamında yapılmaması lazım. Eğer bir manuel terapi uygulanacaksa ve buna bir ihtiyaç varsa bu konuda eğitim almış fizyoterapistlere sadece gitmek lazım.
Mutlaka. Peki bu uyarıdan sonra bir soru daha alalım. Buyurun.
Bel ağrısı için sert yerde yatıyorum. Yaptığım hareket doğru mu yanlış mı?
Sert yerde yatmak bel ağrılarına iyi gelir mi?
Valla bizim asistanlığımızda bile bize böyle öğretilirdi aslında ama bu yıllar içerisinde, zaman içerisinde gerek kendi pratiğimizde gerek literatürde artık bunun asla doğru olmadığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Kesinlikle yanlış.
Yanlış.
Bir de şöyle denir, mesela eskiden biz de derdik hastalarımıza bir hafta 10 gün asla yataktan çıkmayacaksın. Mutlak yatak istirahati diye raporlar yazardık hatta.
Eskiden bu böyleydi.
Eskiden bu böyleydi.
Şimdi
Şimdi tam tersi, hastaların evet bir aktivite kısıtlandırmasını, sınırlandırmasını istiyoruz ama aktif olmalarını istiyoruz.
yine de
Yürümelerini istiyoruz. Kendilerine verilen doktorlar ya da fizyoterapistler tarafından verilen egzersizleri yapmalarını istiyoruz. Sert yatakta eskiden taşa yatırırlarmış, mermere yatırırlardı. Çok sert, olabildiğince sert yerlere yatırılırdı. Asla öyle bir şeye ihtiyaç yok aslında. Yeter ki çok yumuşak olmasın yatak.
olmasın.
Yani yatak siz yattığınızda, sırt üstü yattığınızda size bir destek olabilsin. Arkadan bir destek olsun, sırtınıza, omurganıza bir destek olsun.
İçine gömülmeyelim.
İçine gömülmeyelim. Evet, en önemli şey bu. Yoksa çok sert olması aslında faydadan çok daha çok zararı var. Çünkü daha çok travmatize ediyor o bölgeleri.
Ne çok yumuşak ne çok sert. Onun da bir dengesi olması gerekiyor. Bir sorumuz daha var. Alalım.
Ağır kaldırmaktan korkuyorum. Herkes ağır kaldırırsa fıtık olursunuz diyorlar. Hocam bu doğru mu yanlış mı?
Ağır kaldırmak kimler için ne kadar ne zaman tehlikeli?
Çok güzel sorular seçmişsiniz. Bu da gerçekten çok gündemde olan şeylerden, merak edilen şeylerden bir tanesi. Aslında bilinen şeylerden bir tanesi. Evet doğru, tabii ki yük fazla kaldırdığınızda omurganın hem eklemlerine hem de kemiklerine hem de disk mesafesine, fıtıklaşan bölgelerdeki basıncı arttırdığınız için omurga sağlığı açısından son derece zararlı bir işlem yapmış olursunuz, bir hareket yapmış olursunuz. Ama burada aslında daha önemli olan, bence belirtmemiz gereken, ne kadar çok kilo kaldırdığınızdan çok, çünkü bazen 2 kilo kaldırınca da belinize kilitlenme olabilir.
Tabii ayakkabıyı bağlamaya eğildiğinde bile olabiliyor.
Belde fıtık olabilir.
Hiç ağırlığa gerek yok.
Ağırlık evet olabildiğince yüklenmememiz gerekiyor ki kilomuza uygun ağırlıklar kaldırmamız gerekiyor.
Olmasın.
Yani 8-10 kilodan fazla yükün altına mümkün mertebe hiçbir şekilde girmememiz gerekiyor.
Biz kadınlarda şöyle bir şey yok. Ya ben bunu kaldırırım, kimse yok ya yani. Sonuçta o işin de bir şekilde yapılması gerekiyor. Meltem abla sen de eminim çok yapıyorsundur.
Evet, kesinlikle öyle. O koca koca halıları yüklenip bir de kaldırış şekli konusunda mesela doktorların bir uyarısı var. Ben bir şey kaldırırken onu uygulamaya çalışıyorum ama hiç öyle olmuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.